Burası net. Yavaşça tetiğe bas. Bak hala indirme çabasındasın.
Ha.
Bas. İndirdin.
Ha.
Hedefin şurasına geldi.
Ha.
Halbuki boş silah olması gereken nişan atımı oluştu. Buydu. Sen ne yapıyorsun?
İndiriyorum.
İndiriyorsun. Bir daha yap. Tetiğe birden basma. Burası net mi? Tepeler eşit, silah düz. Yavaşça bas. Acele etme. Gibi. Bir tane tek kurşun at. Paraya bir. VIP eğitim alıyorsun.
Teşekkür ederim.
Hadi. Veya şu noktaya odaklan. Bırak geri tepsin. Arkaya. <laughs> Hadi. Noktaya odaklan. Namlu indirme. Yavaşça tetiğe bas. İndirme. Yavaşça bas, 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 bas. Burada.
Oo.
Ufaktan indirdin gene.
Aynen.
Heh.
Bak bu daha iyi oldu.
Şimdi kimde sıra?
Ben de.
Silah boş, prova yapıyoruz. Silah boş.
Keşke ben de ilk prova yapsam.
Uzat. Arpacığı gör. Tetiğe yavaşça bas. Güzel. Beyler, mekanizma böyle gelecek. Herkes kafa kaldıracağını zannediyor. Bakın. Hedef vuruldu. Sonra kafa kaldıracak. Ama ondan önce hedef vuruluyor. O yüzden sal gitsin.
Hmm.
Tamam. Bu videoyu da bana at, şey yaparız. <laughs> Paylaşırız.
<laughs> Atarız abi.
Devam.
Devam.
Dur.